Kapının resmini çizecek. Kapıya resmini çizecek o derece. Takım Elbiseli Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber cs go Overwatch inceleyeceğiz. Bakalım deliller inceleyeceğiz. Adamda hile var mı yok mu? Şikayet edilmiş hile var diye. Bakalım hile var mı yok mu anlayacağız şimdi. Hadi şöyle başlayalım. cs go. Güzel oyun. Baya stresli, biz ekiple oynadığımız zaman baya stresli oluyor. Hileler çıkıyor bazı zaman. Üf, onlar var ya, onlar Mevlana'lar. Bunlar böyle döne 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 döne. <laughs> Kendi base'inden vuran var. Yeni yeni hileler arkadaşlar. Şöyle şüphelimizi görelim. Tamam. Şunu da şuraya koyalım şimdilik. Acaba ne hilesi var? Görüş hile mi? Nişan hilesi mi? Hepsini göreceğiz bakalım. Yoksa can desteği mi var? Hani böyle ölmüyorlar. Görüş desteği var gibi. Ama hemen erkenden karar vermeyelim. Artı sizden de yardım isteyeceğim bu konuda. Ona göre siz de abi hani böyle abi doğru karar verdim falan diye şey yapabilirsiniz. Hadi burada infoyu almış olabilir. Direkt görüş desteği var gibi. Görüş desteği var gibi arkadaşlar, değil mi adamda? Baya baya. Bak tık tık. Görüp vuruyor, görüp vuruyor. Bak yes dedi. Aynen. cs go da benim böyle onaylıyor. Geçelim bu roundu. Biraz hızlan. Hızlan. Hayret öldü de. Hani o kadar hilem var. Bir de ölüyorsun. İlginç. 12'ye 1'miş. Daha yeni mi açıyorsun hileyi? Bari şöyle hani eşit meşit bir şey olsun öyle aç. Herhalde sinirlendirdiler arkadaş. Ya bakalım, hayır. Rushlıyorlar. Double door. Double door. Ne güzel isimler. İki kapı. Aha. Nasıl görüş? Yani neyse. Bunda bir şey yok. Bakalım. Bu arada cs go maçları böyle bayağı stresli oluyor. Biz de şey yapıyoruz, oynuyoruz. Nova 3'üm. <laughs> Nova 3'üm. Biraz noob'um ama yeni oldum. Oo, iyi vuruldu. Sizlerin de rankları falan böyle nasıl oynuyorsunuz acaba? Onları yazarsınız yorumlara.
Bak bak nasıl görüyor tak. Direkt kafasına nişan alıyor ya bak. Arkadaş böyle bir şey olabilir mi? Kafasına nişan alıyor. Bak, bu kadar belli etme bari ya. Çok belli etmiyor mu arkadaşlar sizce de? Ya var ya. Bak bak onu vursana onu. Bak, smoke içindeyim vurmuyorsun hayret. O kadar da değil diyorsun ha. Şüpheli. Geçelim burayı. Yavaş yavaş. Şimdi arkada yok ama bu niye böyle arka bomba onda mı acaba? Yok değil. Bak bak görüyor. Öldü. Hadi bakalım şeye geçti. Artık hani açsan olur açmasan olur. Buradan çeviriyorsa hani. Ah bak herhalde kapatıyor şu anda. Ya da açıyor. Bilmiyorum. Durdu böyle. Bak şakal şakal. Git git. Kapattı bence ya. Zaten maçı kaybettim. Niye banlanayım hesabı yapacak. <laughs> Zıplayıcı. Short. Dust 2. Dust 2. Dust 2. Ah ah. Kaç saatim geçti buralarda. Dust 2'de. Ta ta ta. Bombayı bak kurdu. Hey maşallah. Hey maşallah. Adam nasıl ölmüş? Hadi buraya geç. Evet kazandılar. Çok iyi kazandılar ama. Hilesiz. Bak adamı biliyor orada onu. Bak o tarafa geçti. Hop aldı. Açtı hileyi ya. Tamam. Bir de aç kapı yapıyorlar böyle. Ah bunlar var ya tam böyle kanı bozuk bunların arkadaşlar. Daha çok Rus çıkıyor ama. Bak bak. Görüş hilesine bak. Ben %100 buna bir görüş hilesi vereceğim arkadaşlar. Nişan hilesi falan yok. Adam nişan hilesi olsa çat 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 alır. Deagle'la alırdı. Hani o derece. Hayır bunu niye görmedi? Görüş desteği var onu bile göremiyor. İlginç. Ta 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 ta.
Oo, gitti. Sık sık. Bak kapının resmini çizecek. Kapıya resmini çizecek o derece. <laughs> Çok iyi ya. Şüpheli. İsimleri falan çıksa güzel olur aslında. Ta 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 ta. Wow, çok hızlı. Dursun burada. Bak bak nasıl oluyor ya. Helal olsun ya. Helal olsun değil mi yani? Adam hakkıyla oynuyor ya. Böyle bir oynayış yok. Şimdi bu şeydir. Globaldir. Hatta rank maçıdır. Şimdi hileyi kapatıyor ya da bir şey yapıyor. Kapatmıyor da. İnat etmiş. Çevirecek bu maçı burada. İnat etmiş ya, bu çevirecek. 14-4 oldu. İnanmış. Çat. Hızlan hızlan hızlan. Tamam. İlginç bakalım. Hadi alırsın oradan. Hadi hile. Hadi Mevlana. Hadi görüş. Kartal gözlüm benim. Kapıya pustu ya orada, bak nasıl bekliyor bir saat. 1, 2, 2,5, 2,70. <laughs> Nasıl aldı ama? Adam global. Adam global. Sanki nişan hilesi de verilebilir gibi, bilmiyorum. Ama uf, iyi öldü. Ama merak etme takım arkadaşı. Hile var burada. Alır. Sen hiç merak etme. Şimdi kapıya sıkacak. Alacak. Adam kaç eldir Scout'la oynuyor. Macava bak. Girdiler. Longa girdiler. Giriyorlar. Hala burada olduğunu biliyor.
Bak hemen oraya gidiyor. Hadi orada değil biliyorsun. Sen de bunu biliyorsun. Bizi kandırma hadi. Hadi. Üf ne öldü be. Evet geldik Overwatch karar anına. Eğer kararına %100 emin değilsen yetersiz delil seçeneğini seçmelisin. Eğer şu anda kendi bu karar verecek kadar dikkatli ve hazır hissetmiyorsan lütfen kararı ertele tıkla. Vakayı daha sonra tekrar inceleyebilirsin. Yo, ben kendim hani %100 eminim. Nişan desteği olduğunu düşünmüyorum. Yani %100 emin değilim. Onun için vermeyeceğim. Görüş desteği %100 eminim. Yani arkadaşlar bunu siz de yorumlarda falan yazarsınız. Hani bana destek verirsiniz. Hani kanaat getirirsiniz aynı şekilde. Desteklersiniz. Bariz bir şekilde vardı. Ben onu gördüm. Dış destekler CSGO toplumunda dürüst bir üyesi olarak incelediğinde açıkça görülüyor ki şüpheli rakiplerin üzerinde avantaj sağlamak için yukarıda istenilen farklı harici bir yazılım kullanılmıştır. Örneğin hız hilesi, otomatik zıplama, ters görüntü gibi. Vallahi bunu görmedim. Bazıları böyle ters görüntü falan şey yapıp bakmadan arkadaki adamı da falan da şey yapabiliyorlar ama buna yetersiz delil diyeceğim. Oyun bozanlık. Bunda da yok. Takımı çok güzel. Hani bilmiyorum, hani arkadaşını falan vurmadı. Hiçbir şey yapmadı. Mikrofon falan varsa onları şey yapabilir. Rahatsız edebilir. Ama bunları görmediğim için bilmiyorum. Kararımı bildiriyorum. Yani siz de bana hak vereceksiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Overwatch kararım şüpheli, bariz bir şekilde görüş desteği alıyor. Kararımı bildirdim. Kararın iletildi. Overwatch için teşekkür ediyor. Evet arkadaşlar. Bu Overwatch'u da izledik, şüpheliyi ve bunu da gönderdik. İnşallah banlanır ve bir daha hiç giremez. Böyle hileler inşallah CSGO'da hiç olmaz. Çünkü biliyorsunuz bir oyun böyle zevkimiz var arkadaşlar. Onları da böyle içine hani limon sıkıyorlar. <laughs> İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Yorum da bırakın lütfen. Like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.